Merhaba arkadaşlar. Bugün CoinList üzerinden Casper satın alacağız. Öncelikle CoinList'e giriş yaptım. Ardından Binance hesabım açık. Buradan cüzdanıma gidiyorum. Wallet diyorum. Ee, fil göndereceğim. Şu an CoinList sadece fil kabul ediyor. Ee, diğer coinler gönderildiği zaman boşa gidiyor. Yani çöpe atmış oluyorsunuz. O yüzden dikkatli olun siz de. Burada e, fil yüklemeleriniz yaklaşık bir saat sonra gelebilir diyor. Haberiniz olsun diyor. Yani bir saat bir bekleme süresi var. Buradan deposit yani yatır diyorum. Binance'da e, bundan önce fil satın aldık. Copy dedim. Binance hesabına giriş yapıyorum. Buradan cüzdan özetine tıklıyorum. Ardından çekme işlemi gerçekleştiriyorum. Buradan kripto paraya tıklıyoruz. Ardından Filecoin'e tıklıyoruz. A olarak fili seçiyoruz. Buradan bize verilen kodu kopyalayıp ardından yapıştırıyoruz. Maksimum tutarı seçiyoruz. Maksimum tutarı seçtikten sonra gönder tuşuna basıyoruz. Buradan ben Google doğrulaması kullanacağım. Basıyorum. Gönder butonuna bastıktan sonra Filecoin için doğrulama kodu isteyecek benden. Kodu gönderiyoruz. Bu sizin kayıtlı olduğunuz maile gelecek. Buradan gelen kodu kopyalıyorum ve ardından telefonuma yükledim. Google doğrulama kodunu giriyorum. Ve işlem bu kadar. Ee, şu an bir saat içerisinde bizim depozitimiz CoinList'e düşecek. CoinList'e düştükten sonra da e, ben size gerekli bilgiyi vereceğim. Filecoin'i nasıl U S D T'ye çevireceğimizi ve ardından nasıl Casper satın alacağımızı adım adım göstereceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Merhaba arkadaşlar. Yaklaşık bir saat on dakika bekledikten sonra dört nokta kırk sekiz fil hesabımıza geçti. Şu an için üçüncü opsiyon e, satış başlayana kadar elimde tutmayı düşünüyorum. E, o zamana kadar dolara çevirmeyeceğim artma ihtimaline karşın. Şu anlık işlem bu kadar. Opsiyon üçte işlem yaparken görüşmek üzere. İyi akşamlar.